Merhaba, programa hoş geldiniz. Birkaç gün daha böyle ya da daha uzun haftalar Kürt meselesini, Kürt sorununu konuşacağız gibi gözüküyor. Şu anda çok ilginç bir durum var. Ee, o da ne? Kürt meselesini, Kürt sorununun çözülmesini isteyen, en çok isteyen grupla Kürt meselesinin olmadığını yıllarca söyleyen, Kürt dedi mi tüyleri diken diken olan ve karşı çıkan parti karşı karşıya, iki parti karşı karşıya. İki parti de diyemeyebiliriz. Yani üç parti, dört parti karşı karşıya. Bir tarafta en çok karşı çıkan M H P var. Herkesin şaşkınlığı buradan. Bir tarafta DEM var. Demokratik Bölgeler Partisi var. Pek adı geçmese de bir söz sahibi Demokratik Bölgeler Partisi sonuçta Kürt meselesinde. Bir tarafta da A K P var. Çözermiş gibi yapıp sonradan bir dakika ya nereden çıktı bu mütabakat diyen bir Erdoğan var. Yani iş karma karışık. Dün akşam ne oldu? Erdoğan'la Bahçeli görüştü. Gelen haberlere göre hem M H P'den hem A K P tarafından gelen haberlere göre Devlet Bahçeli her şeyi kendi kafasındaki, kendi söylediklerini net bir şekilde Erdoğan'a anlatmış. Bu şu anlama geliyor, aynı başlıktaki gibi. Şimdi top sende. Bahçeli bunu anlatırken tabii de, oturup da düşünüp siyasi bir analiz yaptıktan sonra böyle bir karara varmış değil. Şenkal Atasagun, MİT eski müsteşarı, onun binasında mesken tutmuş durumda. Devletin MİT tarafından oradaki yöneticisi diyeyim, Devlet Bahçeli'nin de yöneticisi, M H P'nin de yöneticisi, Ülkü Ocakları'nın da yöneticisi. Top sende demiş Erdoğan'a. Devlet Şansal, Şenkal Atasagun'a söylemiş, Şenkal Atasagun da Devlet Bahçeli'ye söylemiş. O da en sonunda dün detaylı bir şekilde Devlet Bahçeli Erdoğan'a anlattı. Peki Erdoğan bunun karşısında ne yaptı? Yine gelen bilgilere göre, İsmail Saymaz'ın da anlattığına göre Erdoğan sessiz kalmış. Şimdi Kürt meselesinde on yıl öncesinden ya da on beş yıl öncesinden daha değişik bir durum var. Herkesin bunu bilmesi gerekiyor. Nedir o durum? Türkiye açısından eskiden Kürt meselesini P K K, işte HADEP, DEHAP, DEM, şu bu değişik isimlerle Kapatıldıkça kurulan partiler üzerinden bakıyorduk. Abdullah Öcalan'ın Türkiye'de, e, Türkiye'ye getirilmesi ve hapsedilmesi bir takım olayları çözer gibi gözüktü. Esasında bana sorarsanız Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilmesi bu işin artık masa başında çözülmesi için çok önemli bir adımdı ve bu bana göre bilerek atıldı. Bu sadece Türkiye'nin aldığı bir karar değildi. Bu uluslararası alınan bir karardı ve Türkiye'ye bu söylendi. Türkiye'nin de kafasına yatmadı diyemem ki bu sonuçta M H P'nin yine kilit rol oynayarak e, idamın kaldırılmasında meclise gitmeyerek ciddi bir rol oynaması etken oldu. M H P ilk defa Kürt meselesinde e, öncü diyebilir miyiz bunun adına bilmiyorum. İlk defa öncü olmuyor. İdam kararının kaldırılmasında da çok önemli bir rol oynadı. Kaldırmak için, idam kararını kaldırmak için elini kaldırmasa bile kaldırılmamasını önlemek için ciddi bir rol oynadı. on yıl önce, on beş yıl önce Kürt meselesi ya da yirmi yıl önce Abdullah Öcalan'ın İmralı'ya getirilmeden öncesine baktığımızda Kürt meselesinin Türkiye'de sadece işte Türkiye'de bir takım insanlar ayaklanıyor. P K K bunları saflarına alıyor ve bir savaş var. Bu savaşı gerilla savaşıdır. Koskoca altı yüz bin kişilik e, Türk ordusu rahat rahat yener gözüyle baktılar. Belki o dönemde Kürt meselesinin e, sadece Türkiye'yi ilgilendiren bir konu olmadığını e, anlayabilseydi e, asker, neden asker diyorum? Çünkü bir e, oldum olası askerden yönetiliyoruz. Zaten e, P K K'nin kuruluşu on iki Eylül'ün biraz öncesine denk geliyor. Harekete geçişi on iki Eylül sonrasına denk geliyor. seksen dörttür ilk eylem, bir ciddi tartışılan eylem. Şimdi o dönemde e, devleti yöneten asker her zaman olduğu gibi bazı durumlarda perde arkasında yönetiyor, bazı durumlarda ya sıkı yönetim ilan ediyor ya da ordu yönetime el koyuyor, idare ediyor. O dönemde bu işin bir Suriye ayağı olduğunu, bir e, İran ve Irak ayağı olduğunu hesap edip e, bu genişleyebilir. Sadece Türkiye'de değil, e, bu diğer dört ülkede de ve Orta Doğu'da doğal olarak genişleyebilir ve biz ileride e, zor durumda kalırız. Çünkü dünya demokrasisinin bazı ülkeleri bunları destekleyebilir diye baksalardı, sanıyorum tartışmalar başka yönde gidebilirdi. Turgut Özal'ın bu anlamda ciddi bir fırsat eline geçti ama e, Turgut Özal e, bunu bence iyi değerlendiremedi. Korktuğu için mi değerlendiremedi, başka şeyler mi var işin içinde bilemiyorum. Biraz da e, Tarihe baktığımızda bunları şimdi kanıtlama olanağımız yok ama o dönemin siyasetinin içerisinde bulunmuş, siyasetin içerisinde bulunmuş bir sürü insan bunu çok iyi biliyor ki ilk eyalet sistemini Kenan Evren öneriyor. Bunu daha önce kaç kez söyledim ama bir daha söylüyorum çünkü Kürt meselesinin çözümünde çok önemli bir rol oynuyor. Kenan Evren bunu önerdiğinde e, ANAP yok da. Turgut Özal ekonomiden sorumlu devlet bakanı ve aynı zamanda başbakan yardımcısı. Turgut Özal buna karşı çıkıyor. Nedeni sorulduğunda Türkiye buna daha hazır değil diyor. Çok ilginç. Yani Türkiye hazır değil dedikleri Türkiye'de kırk beş yıldır devam eden bir e, savaş ve mücadele var. Ama nedense halklar birbirine girmiyor. Birbirlerine sarılmasalar da, birbirlerine çok sevmeseler de ilginç bir hoşgörü var. Yani bu ilginç hoşgörünün nedeni Osmanlı'dan gelen bir alışkanlık mı diyebiliriz, başka bir şey mi? Bu sosyologların çözeceği bir ya da cevaplayacağı bir soru. Tam olarak bilemiyorum ama birilerinin istediği o halkların birbirine karşı savaşı pek olmadı, oluşmadı. Gruplar halinde oldu, işte ne bileyim ben bir takım grupları, ülkücüleri JITEM'in içerisinde, polisin, PAHOK mudur, JAHOK mudur nedir? Onlar, onlar içine soktular ama halk tabandan bir isyan göstermedi. Atatürkçüsü de göstermedi, liberali de göstermedi, yani dincisi de göstermedi. Bu böyle bir ayaklanma olmadı. Ve Türkiye bunu hiç hesap etmedi. Yani bu P K K meselesi büyüdükçe İran'da Kürtlerin e, ayaklanması başlayabilir. E, Irak var, Suriye var. E, en kalabalık Türkiye olsa bile onlarda da önemli çıkışlar olabilir. Hiç hesap etmediler. Şu anda bile Türklerin ve Kürtlerin arasında şöyle bir ayrım var gibi geliyor bana. Bundan sonra P K K ile konuştuğunuz zaman sadece e, Türkiye'deki Kürt sorununu konuşamazsınız. Gel biz senden Türk mesele, Türkiye'deki Kürt meselesini halledelim ama e, işte Suriye'deki Kürtlere desteğini çek oradan, gel burada işte kardeş kardeş yaşayalım var ya, o bir takım iğrenç cümleler de söylemek istemiyorum. Bu mümkün değil. Bu, burada bir ayrışma var. Şimdi tam bunlar yapılırken ve Erdoğan avaz avaz Esed'le bizim bunu çözmemiz lazım derken Devlet Bahçeli böyle bir çıkış yapıyor ve Erdoğan önemli bir toplantıya gidiyor. Gazetelerde tam sayfa neredeyse fotoğraf verecekler. Esed'le aynı, aynı kareye girdi Erdoğan diye. Ama Esed ya da Esed konuşmaya başlayınca salonu terk edeceksin. Bu esasında Bahçeli'ye mi bir cevap? Devlete, Bahçeli'nin, Bahçeli'ye devletin söylettiği laflara karşı bir cevap mı? Şenkal Atasagun'a ve dolayısıyla onun üst kademesindeki askeriyeye bir cevap mı? Yani on beş dakika önce ya da bir saat önce uçakta Esad'la konuşmam lazım deyip herkese acaba orada bir on dakikada olsa bir tokalaşacaklar meraklı diye merakla beklenirken birbirlerine merhaba diyecekler mi? Sen o zaman top konuşma metnini dinlemeden salonu terk ediyorsun. Şimdi Erdoğan'ın cevap vermemesinin nedenleri ne olabilir diye düşünüyorum bir saattir. Bir, bir nedeni olmalı. Yani senin ortağın ve bir takım danışmanların, baş danışmanların, hukuk danışmanı falan Devlet Bahçeli lehinde açık, saraydan açıklama yapıyorsa, Devlet Bahçeli lehine açıklama yapıyorsa burada Erdoğan ya bir çıkmazda ya artık hiçbir ehemmiyetinin kalmadığını, kendisinin böyle bir şeyi olacaksa frenleyemeyeceğini fark etmiş durumda. beş altı yıldır buradaki bütün konuşmalarımda, mitinglerimde, sadece televizyon değil, mitinglerde yaptığım konuşmalarda hep şunu söylemeye çalıştım Kürtlere. Artık dünya bir Kürt meselesini bir devlet meselesi olarak tartışıyor. Devlet meselesi derken bir daha söylüyorum. Kürtler bir araya gelip de bir devlet kurup ayrı bir devlet olmak gibi niyetleri yok. Şimdilik yok böyle bir niyetleri. Yani bu Irak içinde geçerli, İran içinde geçerli, Türkiye ve e, Suriye içinde geçerli. Ama e, Suriye'de bir eyalet haline gelmişler. Irak'ta geldiklerini biliyoruz. Sorun Türkiye ile İran'daki İran'daki e, Kürt hareketi ya da Kürtlere karşı Türkiye'den bir nebze daha ılımlı diyebiliriz geçmişine baktığımızda. Kürtçe ilkokullar var çünkü. Şu anda var mı yok mu bilmiyorum. Onu bir sormam, öğrenmem lazım. Aynı e, şey devam ediyor mu? Şimdi bunun hepsinin beraber bir çözümü gerekiyor. Tek tek şunu çözelim de ondan sonra öbürü beni ilgilendirmezden dünya siyaseti yürümüyor. Peki Erdoğan, hala oraya geleceğim, gelemiyorum bir türlü çünkü laf lafı açıyor. Çok önemli bir konu olduğu için. Peki Erdoğan neyi bekliyor? Erdoğan büyük bir olasılıkla Biden'dan sonra Ocak ayında Beyaz Saray'da koltuğuna oturacak Trump'ı bekliyor büyük bir olasılıkla. Ama bence boşuna bekliyor çünkü e, şu andaki e, Bakanlar Kurulu hangisi oy alır kabul görür bilemiyorum ama yarısı bile kabul görse ismi geçen kişilerin Bakanlar Kurulu'nda Erdoğan'ın e, Biden'ı çok arayacağına eminim. Yani Biden dönemini ve yerine gelecek adayı çok arayacağına adım gibi eminim. Çünkü bu sadece böyle, böyle Trump'ın mektup göndermesi, aptal mısın sen Demesiyle bitecek bir olay değil. Çünkü sadece Kürt meselesine Erdoğan gibi bakmayanların gelmesi değil sorun. Gelenlerin hemen hemen hepsi ya da geleceklerin hemen hemen hepsi Erdoğan'dan neredeyse benim kadar nefret ediyorlar. Erdoğan onu bekliyor ama oradan da bir şey çıkmayacağı yavaş yavaş belli olmaya başladı. Peki o zaman ne olacak? Ha, şimdi bu sorunun cevabı yok henüz. Ortağına rağmen, ortağının bütün ısrarlarına rağmen ki bugün bir e, tweet daha atmışlar sanıyorum bin yıllık kardeşlik üzerine. Yani e, Türkiye'de Türkiye Komünist Partisi'nin yapmadığını yapmaya başladı M H P. Yani şu an Kürt meselesinde, Kürt sorununda T K P'nin ve bir, bir takım kendine solcu diyen partilerin önüne geçti M H P. Onu yakalamak şu anda onu yakalamak o kadar kolay bir şey değil. Yani bu kadar nefretten bu kadar çözüm noktasına gelmesinin kendisine göre çıkar e, nedenleri var tabii. Ama bunu yavaş yavaş, bu geçişi yavaş yavaş yapmadılar. Gerçi Ahmet Türk üzerinden e, Devlet Bahçeli her zaman ılımlı konuştu. Bunu geçmişte de, ama o bunun hazırlığı değildi. Bu başka bir şeydi. Şimdi nereye gidecek? Diyelim ki Erdoğan'ı ikna edemediler. Benim bir iddiam var işte. Dün değil önceki gün yaptığım darbe olayı da buradan. Bu Erdoğan'ın şeyin, Devlet Bahçeli'nin yapacağı bir darbe anlamında söylemiyorum. Erdoğan'ı indirirler. Erdoğan indirileceğini anladı, bir çıkış arıyor. M H P'siz bir çıkış arıyor. Bunun için çok daha önceden bunlar büyük bir olasılıkla perde arkasında konuşulduğu için yumuşama politikası diye Özgür Özel'e yanaştı. Özgür Özel bunun için çok kullanışlı bir eleman çıktı. Kendisi de bunu fırsat bilerek ha o zaman normalleşme dedi. Ama Erdoğan şunun bir türlü anlayamadı. Saraya atanan danışmanların büyük bir kısmı zannetti ki Erdoğan, ben diğerlerine nasıl sözümü geçiriyorsam bunlara da geçiririm. Siyaset böyle değil. Eğer derin devlet sizin görev yapacağınız insanlar bunlardır diye bir takım kişileri atıyorsa onlara karşı bir şey yapamazsınız. Burada sadece Mehmet Uçum falan bahsetmiyorum. Esas atadığı devletin Erdoğan'ın başına Devlet Bahçeli'dir. Devlet Bahçeli ancak devletin belirleyici olan bir takım sözlerini söylemek için oraya atanır ve onlar yapılmazsa onları yapmayan iktidar Alaşağı edilir ve bu darbedir. İlla askeri darbenin, askerin işte Alparslan Türkeş'i radyoya çıkartması ya da Kenan Evren'in yanına ikişer ikişer e, komutanlar alıp da televizyona çıkıp biz darbe yaptık hadi bakayım çekilin dediği gibi olmaz. Buna benzer çok e, darbe oldu, yaşandı Türkiye'de. Muhtıra dendi adına. on iki Mart'ta hala muhtıra derler, darbe demezler. Sağcıların hiç darbe dediğini göremezsiniz. Çünkü on iki Mart'ta kendilerine bir zarar gelmedi bir anlamda. Ayrıca yirmi yedi Mayıs'ın bir intikamıydı. üçe üç Demirel'in üçe üç lafı, hani ara sıra ne kadar demokrat bir adammış diye örnekler veriliyor ya. Demirel şöyle konuşurdu, şunu da derdi, bunu da derdi. Köylerin sayısını bilirdi falan filan. Bunlar ansiklopedik bilgiler, bilebilirsiniz yani. Ama çok fazla işe yaramaz ara sıra televizyona çıkıp ya da miting alanına çıkıp verdiğiniz sayılar haricinde kimse aa bizim köyü de sayısını da biliyormuş diye oy vermez insan. Şimdi o yüzden ben Erdoğan e, bir sivil darbeyle, perde arkasında askeri olan sivil darbeyle karşı karşıya olduğunu düşünüyorum. Dün akşamki toplantı esasında top sende derken ya bu topa girersin, iyi bir kaleci olursun, iyi bir santrafor olursun, iyi bir orta saha olursun, on numara olursun ama bir şey olursun. Yok ben hem gol atarım hem kalede penaltı kurtarırım, her şey bana ait, siz kim oluyorsunuz dersen biz de seni, seni indiririz. Bak ben elimi açtım. Dün akşamki Devlet Bahçeli görüşmesi bu. Devlet Bahçeli'nin ümitsiz ve yüzünün asık olduğu falan filan söyleniyor. Devlet Bahçeli yılların tecrübesi. Yani bir insanı beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Siyasi görüşlerini beğenmezsiniz birisi ama çok iyi oyuncudur. Hangi dalda olursa olsun, atıyorum çok iyi balerindir, çok iyi müzisyendir, çok iyi balettir. O apayrı bir şey. Ama Devlet Bahçeli'nin burada söylediği çok önemli. Top sende, hangi pozisyonda kalmak istiyorsan, bu pozisyonda bulunduğu pozisyonda burada bana destek, yani devlete destek vereceksin. Destek vermediğin takdirde senin pozisyonuna bulabileceğimiz dünya kadar insan var. Kim mi var? İsim vermiyorum ama bak Ahmet Türk'e de yaptığını yanlış buluyorum. Bunu da milyonların önünde açıklarım dedi Devlet Bahçeli. Birden karşınızda kendi çapında demokratmış gibi davranan Bahçeli var. Erdoğan'ın şaşkınlığı bizimkinden fazla.
Ben en fazla Bahçeli'nin dediklerini bir e, gazeteci ya da siyasetçi olarak lan ciddiye almıyorum der geçebilirim. Erdoğan diyemez. Çünkü onun dediği anda hiç iki yıl falan da olmasını beklemeden erken seçime gitmek zorunda kalır. Çünkü hükümet desteği düşer. Şimdi bütün sizler de dahil bundan sonra şu şekilde düşünmek zorundasınız. Kürt meselesini Türkiye açısından tek başına P K K ile işi halledelim, onu lağvedelim, işte şöyle olsun, böyle olsun, biz de kardeş kardeş, Bahçeli'nin bugün yazdığı gibi bin yıllık kardeşizle çözemezsiniz. Türkiye'de Kürt meselesi, Kürtler açısından söylüyorum ya da benim gibi insan hakları ve sosyalizm açısından bakanlar adına söylüyorum. Türkiye'de çözelim, öbür taraftan da Suriye'deki Kürtler düşünsün ya da işte Talabani ile şey, Barzani arasındaki kavga, ya bana ne işte Irak kendi çözsünden çözemezsiniz. Bu artık bir bütündür uluslararası platformda. Uluslararası platformu beğenin beğenmeyin, Birleş, Birleşmiş Milletler, Amerika, Avrupa Birliği falan filan hiç önemli değil. NATO, onlarla bir tartışma içine girip onların baktığı noktadan bakmak zorundasınız. Yoksa onların düşündüğü dışında düşünmeye başlarsanız tartışmanızın bir anlamı kalmayacaktır. Yani onun A dediğine siz Binali Yıldırım'ın yumuşak G'siyle cevap veremezsiniz. Çünkü nasıl Yıldırım yumuşak G'yi nerede kullanacağını bilmiyorsa siz de konuyu bilmiyorsunuz demektir. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.